Merhabalar. Bugün size kulak burun boğaz hastalıklarında polikliniğimize sıkça başvuru sebebi olan en sık gördüğümüz üst solunum yolu enfeksiyonlarından olan sinüzitten bahsedeceğim. Sinüsler burun boşluğumuzun çevresinde, elmacık kemiklerinde, burnun sağ ve sol tarafında, alın kemiğinde, burnun arka kısmında yerleşmiş içi hava dolu hücrelerdir. Bunların iltihaplanmasına sinüzit diyoruz. Toplumda çok da sıkça bilinen ismiyle sinüzit diyoruz. Peki sinüzit neden olur? Yakın zamanda geçirilmiş diğer üst solunum yolu enfeksiyonları, burun, kıkırdak ve kemiğindeki eğrilikler, alerjik bünye, alerjik öykü, nazal polipozis, kistik fibrozis gibi diğer hastalıklar, zayıflamış bağışıklık sistemi sinüzit iltihaplanmalarına neden olabilir. Sinüzit ne çeşit belirti ve bulgulara sebep olur? Burunda dolgunluk, tıkanıklık, burun akıntısı, geniz akıntısı, göz çevresinde yüzde basınç hissi, baş ağrısı, yüz bölgesinde ağrı, geceleri kötüleşen öksürük. Bu şikayetlerle bize gelen hastalarda burun içerisini ve sinüs ağızlarını nazal endoskoplarla görüntüleriz ve sinüzit tanısını netleştiririz. Sinüzit tanısı konulduktan sonra antibiyotik, nazal dekonjestan, mukolitik, antiinflamatuar ilaçlarla 10-14 günlük bir tedavi planlaması yaparız. Özellikle mevsim geçişlerinde sıkça gördüğümüz sinüzit iltihaplarıyla ilgili her türlü soru ve sorunlarınız için kulak burun boğaz hastalıkları uzmanınıza başvurunuz.